Merhaba, bugün elimizde senin gönderdiğin kaynaklar var. Muğla'da 3 günlük böyle yoğun ama keyifli bir gezi planı görünüyor.
Evet.
Amacımız da bu notlardan, işte yazılardan falan senin için en can alıcı noktaları, hani işte bu dedirtecek anları bir konuşalım istedik.
Kesinlikle. Bu 3 günlük Muğla rotası gerçekten de kısa sürede çok farklı tatları, atmosferleri deneyimlemek için harika bir fırsat gibi duruyor.
Hı hı.
Yani senin paylaştıklarına bakınca sadece yer değil, resmen duygu değiştiriyorsun. Azmak'ın o sakinliğinden, Kaunos'un o antik fısıltılarına, sonra Kayaköy'ün o melankolisine, İztuzu'nun eşsiz doğasına <laughs> bayağı bir yolculuk bu.
Evet. Bakalım bu tempo sana neler hissettirecek. O zaman ilk günde başlayalım mı? Akyaka ve Azmak Nehri.
Tamamdır.
Senin notlarında burası hep yavaş şehir diye geçiyor. Özellikle Azmak Nehri'ndeki tekne turu çok öne çıkmış.
Evet, o çok meşhur.
Su o kadar berrakmış ki hani kaynaklardan şey diyor, teknenin altından balıkları, bitkileri dev bir akvaryumdaymış gibi izliyorsun.
Aynen öyle. O sazlıkların arasından yavaşça süzülmek.
Huzur verici duruyor gerçekten. Bir de nehir kenarında kahvaltı fikri var. Belki o meşhur serpme kahvaltılardan biri.
Hı hı, o da harika olur. Ama bir de şu var, senin belgelerinde bölgeye bir de yukarıdan bakmak gerektiği söylenmiş. Sakartepe Seyir Terası.
Aa evet, doğru.
Buradan Gökova Körfezi manzarası için nefes kesici denmiş ama daha önemlisi bu manzara bölgenin o coğrafyasını, girintili çıkıntılı yapısını anlamak için kilit bir nokta diyor kaynaklar.
Anladım. Coğrafyayı kavramak için yani.
Aynen. Akşam içinde şey önerilmiş, yerel balıkçılar, özellikle levrek buğulama veya orfoz gibi tatlar.
Hmm.
Bu sadece yemek değil, Akyaka'nın o yerel kültürünü, tazeliğini tatmak için bir yol olarak işaretlenmiş.
Güzelmiş. Peki ikinci gün Dalyan'a geçiyoruz.
Evet, Dalyan. Tarih ve doğanın buluştuğu yer.
Senin materyallerin de tam bunu yansıtıyor. Dalyan çayında tekneyle giderken birden o Kaunos kaya mezarlarını görmek. Paylaştığın görsellerde bile müthiş duruyor.
İnanılmaz değil mi? Binlerce yıllık o yapılar.
Nasıl oymuşlar o sarp kayalara, insan hayret ediyor. Sessiz bir tarih dersi gibi adeta.
Kesinlikle. Ve hemen ardından İztuzu plajı, orası da çok özel.
Evet ya, karetta karettaların yuvalama alanı olması.
Aynen, ekolojik önemi büyük. Ama bir de coğrafi yapısı var. Bir tarafı tatlı su, yani nehir, diğer tarafı tuzlu su, deniz.
Aa, ilginç.
Bu özelliğiyle dünyada nadir yerlerden biri olduğu belirtilmiş. Bu doğa ve tarihe ek olarak bir de çamur banyosu eklenmiş plana.
<laughs> Evet, o biraz da eğlenceli kısmı sanırım.
Aynen, turistik ama akılda kalıcı bir anı olabilir.
Ve son gün, üçüncü gün, Kayaköy, Fethiye yakınlarında.
İşte orası, Kayaköy.
Kaynaklar burayı taş kesilmiş hüzün ya da açık hava müzesi gibi tanımlıyor. Mübadele sonrası terk edilen o Rum evleri, taş sokaklar.
Evet, o sessizlik, notlarında da vurgulanmış, köyün sessizliği aslında çok şey anlatıyor. O terk edilmişlik hissi çok baskın.
Hı. Bu atmosferi yaşarken bir de yerel tatlar önerilmiş. Taş fırından gözleme ya da keçi sütünden yoğurt falan.
Oo, güzel detaylar bunlar. O tarihi dokuya böyle dünyevi bir tat katıyor.
Aynen.
Kayaköy'ün atmosferi, dediğin gibi geçmişin sadece izlerini değil sanki ağırlığını da taşıyor. O sessizlik, 100 yıl önceki hayatları, ayrılıkları fısıldıyor gibi.
Evet. Hüzünlü güzellik tanımı çok uyuyor gerçekten.
Çok uyuyor. Ve bu yoğun, duygusal olarak da inişli çıkışlı üç günün ardından senin önerin Fethiye'de günü batırmak, belki Çalış plajında.
Evet, güzel bir final olur.
Tüm o deneyimleri, duyguları sindirmek için, hani bir dengeye oturtmak için çok sembolik ve güzel bir kapanış.
İşte böylece 3 günde Muğla'nın üç farklı yüzünü görmüş oluyorsun. Akyaka'nın o yeşil-mavi dinginliği, Dalyan'ın tarihle iç içe geçmiş doğası ve Kayaköy'ün o düşündüren hüzünlü sessizliği.
Hı. Senin aktardığın belgeler de gösteriyor ki bu sadece bir rota değil, bayağı yoğunlaştırılmış bir duygu yolculuğu aslında.
Kesinlikle öyle. Bu kadar kısa sürede bu kadar farklı hissi yaşamak etkileyici.
Belki de tüm bu incelemenin ardından kendine şunu sorabilirsin. Bir yerin terk edilmişliği, özellikle Kayaköy gibi hikayesi olan bir yerin sessizliği, bize zamanın geçiciliği ve insan öykülerinin o görünmeyen kalıcılığı hakkında ne fısıldıyor olabilir?
Güzel bir soru.
Bu düşünceyle seni baş başa bırakalım o zaman.